Marmaris'ten çıktık, Datça istikametine doğru gidiyorduk ki Bördübet koyuna girmeye karar verdik arkadaşlar. Şu an Bördübet'e gidiyoruz. Amazon ve Bördübet. Amazon koyu ve Bördübet koyu. Aşağıda ufak ufak koylar var. Minik minik. Yani boşluk olması durumunda oralara da girilebilir. Buralarda duş, V C yok. Tamamen doğal. Suyu temiz. Mangal yakmak yasak. Özellikle geçen yılki yangınlardan sonra. Denizin güzelliğine bakar mısınız? Fakat yolu çok virajlı. Biz hafta içi geldiğimiz için biraz rahatız. Hafta sonu burası kalabalıkken valla bu yol çekilmez. Hani biraz da dar. O yüzden bu yol hafta sonu çekilmez. Hafta sonu gelmenizi tavsiye etmiyorum. Hafta içi gelecekseniz gelin rahat rahat. Evet, buradan girecekmişiz. Karşıda orman işletmenin aracı falan da var. Burada yangınlardan dolayı riskli bir yer burası. Şuradan gireceğiz. Yavaşça yolu biraz.
Aa, burada ormancı orman işletmenin şeysi.
iki yüz metre sonra hedefinize ulaşacaksınız. Kuzey yönünde ilerleyin. yüz elli metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Lan neden karavanı buraya koymuşlar ki? İleriye gidilmiyor mu acaba plaja? Bir işkillendim şimdi. Biz şöyle yapalım. Karavanımızı buraya bırakalım. Bir gezelim gelelim. Uygun bir yer bulalım. Ee, ondan sonra girelim. Belki ileride çıkmıyordur. Hmm. Şimdi anlaşıldı niye girmedikleri. Şu yol sıkıntı. Baksana aşkım buralara. Ee, yol kötü olmuş ya. Buraya dört çarpı dört aracınız yoksa buraya giremezsiniz arkadaşlar. Geliş, bir giriş daha varsa duruma göre oradan gireriz. Ha, yalnız burada çadırınızla falan gelirseniz bak burada güzel bir gölgelik alan oluşmuş. Yani resmen yapılmış burası. Çok güzel olmuş. Suyu temiz görünüyor en azından. Güzel görünüyor. Gel gel. Bu abiler buraya girmiş ama. Gel şöyle bir gidelim bakalım. Başka girişi bir şeysi var mı buranın? Arkadaşlar buranın sahilini çok beğenmedik biz. Bakın böyle pislikler var.
Ee, bir ileride Amazon plajı var. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Bir de oraya bakacağız. Olmazsa tekrar bu arada bu koydan çıkıp Bencik koyuna geçebiliriz. Ama şimdilik beğenmedik yani, yosunlu. Suyu güzel gibi ama giriş kısmı çok kötü. Araç girişi de sıkıntılı. Aracı yukarıya koyduk. Bu, hani bu abiler girmiş ama nasıl girmişler bilmiyorum açıkçası. Ben riske atamam onu.
Evet, Bördübet koyunu çok beğenmedik biz. O yüzden yola çıktık. Amazon koyuna gidiyoruz.
Buradayız. Amazon koyuna. Buranın da yolu çok kötü arkadaşlar.
Evet, sürekli sarsıntı yaşayarak gidiyoruz.
Bu nedir ya?
Evet, bu gidişin bir de dönüşü olacak. Çok üzülüyorum şu an.
Umarım güzeldir Amazon koyu.
Gittiğimize değer inşallah. Evet, yollar çok kötü gerçekten. Ay. Huser Yaylası'na mı çıkıyoruz? Bu nedir ya?
Bördübet'ten çıktık. Amazon'a doğru gidiyoruz. Böyle küçük küçük koylar var. İnebilene. Şimdi Bördübet'le Amazon arasının yolu çok kötü. Ama şöyle bir güzellikle karşılaşıyorsunuz. Şöyle bir yer var. Bakın Amazon'da Amazon dedikleri, yani İzgin plajı dedikleri yerde şurası. Da şuradan bayağı bir dolaşmak lazım galiba. Şimdi gelen arkadaşa soracağım ben onu. Eğer çok mesafe değilse gidebiliriz ama çok da hoşlaşmadım. Bakalım.
Şimdi Amazon koyuna gidiyoruz. Amazon koyuna giderken bir tane tesis var. Otel.
Kano işletmesi gibi bir şey. Otel ama aynı zamanda burada kano yaptırıyor.
Yani Amazon koyuna kano ile geçiş sağlıyorlar. Yollar gerçekten çok kötü. Biz e, yukarıdan Amazon koyunda birkaç tane karavan durduğunu gördük. O yüzden yolda gidiyormuş. Şimdi şansımızı bir deniyoruz.
Yani buranın yolunu yapsalar gerçekten buraya gelmeye değer diyeceğim. Ama şu yol harbiden çok kötü ya. Gerçekten çok kötü yani.
Buraya çadır kurmuş birkaç kişi. Ha, yol o kadar kötü ki ben kimsenin olabileceğini e, düşünmüyorum. <laughs> Ama arabaları gördükçe de şaşırıyorum yani. En azından bir tarafımız uçurum değil diyorum şu an.
Hı. Evet.
Ama inşallah çok güzel bir koya çıkacağız.
İnşallah. Tek temennimiz o.
Öyle güzel bir koya çıkarsak değdi be diyelim.
Tek temennimiz o. Umarım değer.
Yani şimdilik sadece yoldan yola çıkarak konuşacak olursak tavsiye etmem yani. Şu yol çekilecek bir yol değil. Burada kamp kurmak, mangal ve ateş yakmak yasak diyor. Ve geldik. Gerçekten uzun ve zorlu bir yoldu.
Burada iki üç tane karavan var.
Evet, herkese merhaba. Dün Amazon koyuna geldik. Yolların çok kötü olduğunu söylemiştik. Ama koy gerçekten güzel ve çok gelen var. Ee, birkaç saatliğine gelen de var. Günübirlik gelen de var. Uzun süreli gelen de var. Ee, şöyle şu yoldan geldik. Böyle biraz göstereyim. Karavanımızı şuraya koyduk. Burada yol üzerinde iki tane otel var. Ee, otellerden birisi Ee, şu karşıda bir yerde ormanın içinde ve buradaki e, sahilin bir kısmını kiralamış. Şöyle şemsiyelerin olduğu yer e, o otele ait ve buraya karşıdan kanoyla geliyorlar. Bu bölgede boş. Burası e, otele ait değil ama burayı da almaya çalışıyormuş. Belki birkaç yıla burayı da alır. Şöyle görüyorsunuz üç beş tane beş tane araç var. Küçük bir koy. Yani akşam deniz yıldızı gördük. Ee, yengeç gördük. Balon balıkları var. Şöyle e, koya tekne, bir tane tekne yaklaşmıştı. Şöyle.
Bu arkadaşımız Mert.
Kaptan.
Kaptan Mert. <laughs> Amazon koyundayız ve dün e, koya kafes bıraktık. Kendi çapımızda, öyle büyük bir şey değil. Eğlence maksadıyla yaptığımız bir şey.
Evet, gelirse de gelmese de ben.
Gelirse de gelmezse de Mert'in. Köpek balığı da tutsak Mert'in. Değil mi Mert?
Evet öyle. Miş. Biraz daha hızlı mı gitsek ya? Çok yavaş.
Hiç fark etmez Mert.
Şu anda burayı, burası çok güzel bir yer ya.
Mert çok güzel. Mert balık tutmayı da çok seviyor. Geldiğimizden beri oltasını sudan çıkarmadı maşallah.
Evet, tuttuğum şeyde üç tane balon balığı.
Balon balıklarının soyunu kuruttu Mert.
Evet.
Buraya gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz değil mi Mert?
Evet. Olsa bile zaten yaklaşmıyorlar.
<laughs> Yaşa sen. <laughs> Evet.
YouTube değil mi şu anda bu? YouTube'a. Burası çok güzel. Siz de beğenmişsinizdir. O yüzden like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olmayı da unutmayın.
<laughs> Adamsın sen.
Şu anda derinlik on sekiz metre falan. Biraz yaklaştım ya.
Şu şişenin ucuna bağladık kafesimizi. Kafesimizin içine de biraz ekmek falan koyduk. Öyle attık. Aslında daha derine koyabilirmişiz Mert de. Biz biraz acemilik yapmışız. Çok kenara koymuşuz bunu, biliyor musun?
E, ortaya koymamışız. İyi ki senin orada.
Evet, ortaya koymamışız. Şöyle ortaya bir yere koysaymışız daha güzel olurmuş.
Ama tekrar geçiyor. Şuraya koysayım.
Yani tekneler geçiyordu, evet.
E, yaklaşayım biraz.
Yaklaş yaklaş.
Siz bir elinizde GoPro alabilecek misiniz?
Alırım ben onu. Yaklaş yaklaş yaklaş. Bak zaten bak ta orada şey.
E, e, evet.
Boşta. Kafes boşta duruyor. Git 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 git.
Ay daha
Biraz daha çek. Biraz daha. Ha, döndük.
Döndük evet. Yetiştiniz mi?
Hayır. Biraz daha. Bir daha. Bir daha.
Allah'ım bu ne? Bizden kaçıyor.
<laughs>
Biz yaklaştık mı bizden kaçıyor, tamam.
Tamam, son.
Aa, aa.
Yakaladım. Yakaladım ben.
Çok güzel.
Sen bunu tut.
Gösteriyorum.
Bunu bir, bir kurtaralım bir. Heh.
Şöyle.
Heh. Bakalım.
Şöyle suyun altından geliyor.
Bakalım ne çıkacak.
Ay dönüyoruz ya.
Dönsün, önemli değil. O çekiyoruz ya, ondan dolayı.
Burası da ipleri koyduğumuz yer.
Bakalım ne çıkacak. Geldi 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 geldi.
Çıksın. Bakıyoruz. Çıktı mı?
Ve beş kilo palamut mu? Mert yine bir şey tutamadık.
Yok.
<laughs>
Yok bir şey. Siz gidiyorsunuz, dağıtmayalım o zaman.
Mert, bunun içi yine boş. <laughs> Bir tane yengecimiz var.
Yengeç var içinde.
Onu yem için koymuştuk zaten. Ekmek koymuştuk. Sağ olsun giren çıkan olmamış. Girdiyse de çıkmıştır artık, bilmiyoruz.
Tamam, bir dahakine artık.
Artık gideriz Mert. Başka yerlere gideceğiz. Seninle tanışmak güzeldi. Seninle eğlenmek güzeldi.
E evet. Çok güzeldi.
Ama artık gitmemiz gerekiyor. Bunu buraya koyalım.
Şuraya koyalım.
İpimizi toparlayalım.
Ay her yere dağılmış. Şurası sepet. Şurada e ay düştü ekmek.
Hadi gidelim bakalım. Burada dur.
Ben bir de buranın fotokapan görüntülerine baktım.
Şurada bir plaj var. Bu plaj e, şeyin, şu içeride derenin aktığı yerde bir otel var. O otele ait.
Şey Amazon kulübü Amazon.
Amazon Kulüp, evet, o otele ait. Oradan buraya kanoyla geliyorlar, tekneyle geliyorlar. Burada güneşlenip plajı kullanıp e, tekrar geri dönüyorlar otele.
Şurada
Burası da yine hazineye ait boş bir alan. Burası da karavancılar için birebir yani.
şurada da şey kanolar duruyor.
Aha, o kanolar işte şeyden geliyor.
O şey evet, şezlongdakiler de işte tatile gelmişler, otel otelde kalıyor.
O içeriden. Evet, evet. Tamam Mert, görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
İnşallah başka kamplarda buluşuruz yine seninle. <laughs> Hadi bakalım.
Evet.